Beautiful Food katkılarıyla yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Cennet videosu, cennet videosu dediniz. Kısa bir cennet videosu çekeceğim size. Bugün yeğenlerimle birlikte gördüğünüz gibi yuvalıkları taşıdık buraya. Yarın ben içeri alacağım. Bunun videosunu ayrı siz değerli dostlarımıza çekeceğim. Daha önce de videolarımda söylemiştim. Kısa bir video olacak. 8 dakikalık bir video olacak. Bunu belirteyim. Yarın tekrardan güzel bir video çekeceğim. 3-5 gün içinde de onları yayınlayacağım. Bugün kümesimizi temizledik. Kuşlarımıza mamamızı verdik. Beautiful Food. Buradan Serkan Güzel Bey'e selam olsun. Mamamızı verdik. Bugün video niye çekiyorum? Hemen onu söyleyeyim dostlar. Şimdi hem sizlerden yardım alacağım, hem fikir alacağım. Çünkü benim için sizin fikirleriniz önemli. Bu görmüş olduğunuz şuradan şuraya 3 metre, buradan şu duvara da yaklaşık 6 metre olan bölümümüze ikinci sınıf yani orta mutasyon kuşlarımızı koyacağım. Buraya da yüksek mutasyon kuşlarımızı koyacağım. Bilginiz olsun. Kuşları yarı yarıya azaltmayı planlıyorum. Bunun bilgisini siz değerli dostlarımıza vereyim. Şu anda paylaşım yapmayacağım. Ne zaman paylaşım yapacağım? Onun da bilgisini vereyim size dostlar. Kuşlar eşleşsin, yani yuvalıkları koyduktan sonra yuvalıklara girsinler. Kuşların çift olduğunu anlayayım. Gece yakalayacağım. Şurada bizim kafeslerimiz var. Kafeslere koyup numaralar vereceğiz. Örnek veriyorum, diyeceğim ki şu kafese 1 numaralı kafesimizdeki kuşlarımızı siz değerli dostlarımızla paylaşacağım. İlgi duyan, alaka duyan dostlarım tarafıma ulaşsın diyerek sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sezon sonu olduğu için kusura bakmayın, bütün arayan dostlarımızı geri çevirdik. Ama sezon başında siz değerli dostlarımıza takımlar, anaçlar, 2-3 ay içinde de yavrular paylaştıracağım. Şu görmüş olduğunuz şu yüksek mutasyon nerede? Bakın şu mavi opalini görüyorsunuz. Blue opalin. Bu tarz kuşlarımızı buraya koyacağım.
İstediğim eşleşmeleri yapabilmem için yine sadece üretim için kafesler aldım. Onu da göstereyim. Kusura bakmayın, biraz buralar dağınık. Yani buralara da koyabilirim ama ben yine şuraya koyacağım. Bunun bilgisini vereyim. Şurada 3 adet eşleşme kafeslerimiz var Seba'nın. Gördüğünüz gibi bunları şu bölüme koyacağım. Ondan sonra örnek veriyorum, Blue Opalin'le Parblue'muzu aynı kafese koyup birbirlerine çift olmalarını sağlayacağım. Aslında size daha güzel videolar çekebilirdim. Biraz zaman kısıtlılığı vardı. Ne yapabilirdik? Bir aylık bizim bir kürümüz vardı. Bunu uyguladık. Hatta ben bununla ilgili size bir video çekeyim. Cennet papağanların kürü nasıl olmalıdır diye de bir video çekip siz değerli dostlarımıza gösterebiliriz. Kuşlarımız gördüğünüz gibi kalitesi epey yüksek. Her sezon seleksiyon yapıyoruz. Dediğim gibi biraz azaltacağım dostlar. Zamanım olmuyor. Sizlere bunlardan paylaşım yapacağız. Elbette ki en iyilerini kendime ayıracağım. Bu benim en doğal hakkımdır diye düşünüyorum. Öyle değil mi? Önce can, sonra canan. Zaten gördüğünüz gibi hani öyle kötü hayvan da yok denecek kadar az, hatta hiç yok diyebiliriz dostlar. Bu bonus video olacak. Sizlere daha ayrıntılı, daha bilgili videolar elbette ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Lütfen beni yanlış anlamayın. Çok zamanım olmuyor. YouTube'u bırakmayı bile düşünüyorum ama sizlerin de bu bilgilerden istifade etmesini istediğim için elimden geldiğince haftada bir de olsa video atmayı ihmal etmemeye çalışıyorum. Video atmaya çalışıyorum. Bunun bilgisini vereyim. Burada peki hangi hayvanlar olacak bu bölümde onu söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz Blue Opaline olacak. Albinolar olacak. Şurada bakın şu. Hatta daha da yakınlaştırayım. Opaline Eowing olacak. Başka neyimiz var güzel kaliteli? Şurada Green Opalin'imiz var. O olacak. Yine şurada Eowing'imiz var. Olacak. Başka neyimiz olacak? Şu görmüş olduğunuz neredeydi? Şu ikinci sıradaki Parblue'lar olacak. Yine şurada iki tane Parblue var. Bakın şunlar. Bunlar olacak. Green personatlarımızdan en iyileri olacak. Yine violetlerden olacak. Violetlerimiz nerede? Onu göstereyim. Heh, violetler şu karşıda görmüş olduğunuz violetler. Muavelerimiz olacak. Muaveleri birbirine eş atmaya çalışacağım. Eş ettirmeye çalışacağım. Çünkü muave inanılmaz tutuluyor. Çok istiyorlar. 3 tane neyimiz var? Albinomuz var. Nerede albino? Ha, şu karşıda bakın, gözden de belli. Onları birbirleriyle eşitmeye çalışacağım. Üst vasıfları bu bölümde tutmaya çalışacağım. Bunun bilgisini vereyim. Kürümüzü yaptık. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda siz değerli dostlarımıza tekrardan kür yapacağız. Bakın dostlar, buradaki violet ve green personatlarımız çok iyi. Bunları da öbür tarafa koyabiliriz. Belki ilerleyen zamanlarda şuradan şöyle şu yukarıya kadar bir tel yapıp buraya da yavru bölümü yapabilirim. Bunun bilgisini siz değerli dostlarımıza vereyim. Aysel Ece kızım geldi. Kızım el salla bakalım. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağım. Bu muaveyi de yuvası oradaydı. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Bu muavenin yuvası oradaydı. Ne zaman gelsem bu köşede bekliyor. Cumali ya yeter artık. Yuvalıkları tak. Ben artık yumurtlayacağım diyor ama hayırlısı bakalım. Efendim kızım.
Ay, paran var mı? Benim karnım acıktı da yemek.
Yemek mi sipariş edelim?
Hayır hayır, yani param var mı? Bakkaldan bir tavuk gelelim de param var mı?
Tamam kızım. Şu videoyu bitireyim. Ondan sonra seninle ilgileneceğim, tamam mı? Evet dostlar. <laughs> Aysel Ece bizi avlayacak şimdi. Bizi çarpacak diyelim. Param var mı diyor. Videomuzu sonlandıracağım. Şu görmüş olduğunuz neydi? Violetti. Violetleri de buraya koyacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.